Açmadım, daha dükkan açmadım. Daha dükkan açmadım. İt oğlu it. Daha dükkan açmadım. Defol git. Hey you, ballarım, peteklerim, bir tanelerim, canımın içleri ve yanaklarından öptüklerim. Nasılsınız? Borç batağında olduğumuz market simülatörü kalkındırmaya bugün devam edeceğiz. Marketimizi kalkındıracağız. Borç batağındayım hatırladığınız üzere en son. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen kaybettin cidden. Neydi? Sen, sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Güne başla. Selamünaleyküm. Şimdi ne kadar borcumuz var? Hem bir borç banka ödemelerim. Geri ödeme. Tamam. Şimdi ödenecek toplam borcum yedi yüz kırk yedi dolar arkadaşlar. dört yüz dolarımız var. Toptancıdan hiçbir şey almıyoruz. Toptancı çünkü bizi düdüklüyor. Toptancı bizi düdüklediği için. Nerede kaykayım? Kaykayım nerede? Çaldınız mı lan kaykayımı? Ama makarnayı doldurmuşum lan zaten buraya ben. Neyse biraz daha yesinler. Moralim bozuldu ya. Araba alacağım ya. Lanet olsun. Ekmek aldım, makarna aldım. Bizim halk başkanı yer ki zaten. Bunu alalım. Zaten sekiz yüz dolar borcum var. Ya ben üç yüz dolarımı bu kaykaya verdim ya. Varımı yoğumu kaykaya verdim ben ya. Bunu nasıl bana yaparsınız ya? Of aç ya aç, lanet olsun aç. Şunları doldur şuraya. Sat bunları da ya. Suyumuz yok lan. Şuradan su sipariş edeyim. Sıfırla. Kaykayım geri mi geldi acaba? Kaykayım! <laughs> Çok korktum seni kaybettim diye. Kaykayım ya. Çok mutlu oldum. Hoş geldiniz beyefendi. Eyvallah. Ne kadar para üstü veriyorum? on dört. Tamam. Abla. Abla biraz uyu bak, gözlerin çok kötü ha. Eyvallah. Ekmek şey olmuş ya herhalde. Ekmeği biraz ucuzlatmam lazım. Ekmeğin fiyatı çok geliyor millete. Piyasa fiyatı üç. Tamam alın dördü alın ya, götünüze sokun. Dayı gel lan. Hoş geldiniz. Eyvallah. Ya nakite karta geçin artık, karta karta. Of kadın var ya çok fena alışveriş yaptı ha. Lan. Ha. Ha altı lira verecekmişim. Al. Gel. Gel alma daha fazla bir şey. Ya da al al. Al çok al çok al. Ne istiyorsun? Üf. Üf. Ne alışveriş yaptı lan? Tamam. Yumurta bulamamış, tamam alacağız yumurta, merak etme. Oğlum borcumu ödemem lazım lan. Alın alın alışveriş yapın. Al al kahve çay may ne varsa alın. Bazlama falan yaparsınız. Üf üf. Eyvallah. kırk dolar. Temiz. Büyüdükçe daha çok alıyorlar herhalde lan. Benim buraları doldurmam lazım. Borcu kapatmak yerine araba mı alsam acaba? elli elli öderiz ya bir şekilde. Makarna pahalı değil kız. Adam ama şeyse demek ki. Garson falansa ona çok geldi. Ablam sadece çay aldı. Türk usulü.
Çay pahalı değil, az önce kadın aldı be. Bir tane şey aldı. Bana laf ediyor ya. Toptancıya bisiklet ne kadar? Bin. Yok, ben bisiklet beni sarmaz. Konforlu sedan, uzun yolculuklar ve günlük kullanım yok. Ağır yükleri taşımak. Bana bu lazım ya. on iki bin lazım bana. Ne, bunu mu aldın sadece? Bok ye ya. Defol git. Un alalım abi. Şunları al. Dolduralım ya buraları. Alsın insanlar. Ah, benim kız gelmiş lan. Benim kız gelmiş. Kız. Ablacığım hoş geldin. Bunların hepsi niye yere bakıyor ya? Böyle bir üzgünler. Bir durun, şunları dola şeye koyacağım ya. Bir durmuyorsunuz. Allah Allah. Tamam. Heh, tamam. Işığımızı açalım, ışığımızı açalım. Işığımızı açalım. Hı. Hoş. Seni ilk defa görüyorum. Bu civarda yenisin galiba. Vallahi ilk defa gördüm seni. Bol bol gel. Un bulamamış. Var ya, aldık ya. Gerizekalı. Allah abicim. Bu da yumurta bulamamış. Oo, boşaltmışlar lan burayı. Ha, bok ye o zaman. Şu görevi yapalım bakalım. Neymiş? İsim verecekmişiz dükkana. Yönetim. Bu ne? Öde. Kirayı ödedim. Ne? onuncu seviyede alabiliyormuşum. Ben kaçıncı seviyedeyim? altıncı seviyedeyim. Ee, ürün lisansı almak istemiyorum. Ben şey almak istiyorum. Heh, mağaza adı. Mağazamızın adı Sup Supami. Supame. Süpermarket Mer dur. Mesupa. Mesut gibi oldu. Çok kötü oldu ya. Ne olsun ya? Süper Mio. Bu da Mario gibi oldu. Neyse, Süper Mio olsun. İyi. Büyük olsun, büyük. En büyüğü olsun. En büyüğü. En büyüğü. Arka plan rengi de mor olsun. Ben mor seviyorum. Aha, böyle olsun. Yazı rengi güzel. Onayla. Tamam. Marketten bir boya alıp duvarları boya. Nasıl yapıyoruz? Boyalar. Ha, duvarlarım mor olsun. Mor mor. Mor var mı? Mor. Ekle. Akşam dokuzdan sonra kapalı mı? Ana. Aa, insanlar sıra olmuş lan. Özür dilerim ya, geldim. Kusura bakmayın. <coughs> Hasta hasta bak çalışıyorum. <coughs> Evde olmak yerine size bu imkanları sunmaya çalışıyorum güzel dostlarım. Ha, üç lira mı? Defol. Bakın hasta hasta çalışıyorum burada. Götümden soluyorum ama yine de çalışıyorum. Çöpleri toplayalım. Yere çöp atmış it oğlu itler çünkü. Ee, o zaman yarın boyamızı alalım. Duvarlarımızı boyayalım efendim. Enter'a basalım, bugünü bitirelim. Tamam, bakiyemiz... Heh, kaykayımıza binelim şimdi. Çekilin yoldan. Üzerinizden geçerim. Ne var burada? Milk. Milk aldım hocam. Doldur. Ölüm döşeğindeyken hala bir şeyler satmaya çalışıyorum. Boyamızı alalım. Açık bir mor olsun ya. Aynen, bunu alalım. Dur, şunu çıkar. Satın aldım. Tamam. Duvarımızı da boyayalım efendim. Heh. Boyadım. Boyadım. Boya bitti sandım lan bir an. Boyadım. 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 Tamam, çok güzel. Ha? Lan! Bu kadar boy... <coughs> <coughs> Çok çirkin oldu, bu kadar boyayabildim. Neyse, olduğu kadar olmadığı kadar. Bir beyzbol sopası al. Alalım. Neden alıyoruz beyzbol sopası? Beyzbol sopası hırsızları dövmek için kullanılır. Hırsız mı gelecek bir de? İyi. Satın alalım o zaman. Okey. Araç çarkını açmak için beyzbol sopası... Hırsıza vurmak için sopayı kullan ve çaldığı eşyayı düşür. Şüpheli davranış gösterilen... Şüpheli davranış gösteren müşteri... Döverim lan! Dur, daha güne başlamadık ama. Bir şeyler daha satın almamız lazım. Benden hiçbir şey çalmayın ya, fakirim zaten. Borcumu zor ödüyorum. Yağım bitmişti en son, yağ alalım. Ya benim hemen kamyonet almam lazım ya. on iki bin dolar nasıl biriktireceğim? Bak ekmeğim bitmiş. Ekmek yemişler hep. Hep yemişler. Lan ne yapıyorsun? Daha açmadım. Şş, oğlum. Daha dükkan açmadım. Alo. Şş, daha dükkan açmadım. Daha dükkan açmadım. Daha dükkan açmadım. Tamam, güvenlik falan da alırız. Daha dükkan açmadım. İt oğlu it. Daha dükkan açmadım. Defol git buradan. Defol git. Ne yapacağız bunları şimdi? Gitti sularım. Ne yapacağım bunları şimdi? İt ya. Ana abi kahve duruyor. Ba- kahve olduğu gibi duruyor. Satın almıyorlar kahve. Sıçtık. Vallahi sıçtık. Kahve olduğu gibi duruyor. Tamam. Aç. Hadi bakalım. yüz dolarım kaldı ya. Dolapta bok gibi. Eyvallah hocam. Vallahi burada bekleyeceğiz herhalde şöyle bak. Şu şekil sopayla. Bak elimde sopa var ha. Haberiniz olsun. Al al, bir sürü al. Para ihtiyacım var vallahi bak. O aynı ikizin geldi lan. Ha. Ha. Ay. Koyu kahve çok mu pahalı? Ha tamam, o yüzden almıyorlarmış ya. Ay pardon. Ay ikizin aldı ama koyu kahve. Eyvallah hocam. Ay lan pi fazla para verdim. Ay. İt oğlu it. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey çalmadın değil mi lan? Ha özür dilerim ya. Vallahi kusura bakma. Bir şey çaldın sandım. Hiçbir şey almayınca. <laughs> Demek ki biz hiçbir şey almadan çıkınca böyle hissediyor dükkandakiler, markettekiler. Görebiliyorum bir müşterinin kasada beklediğini. Hoş geldiniz beyefendi. Yani bir tane peynir için de kart ödemezsin ya. Sanki. Eyvallah. Bereket versin. Ha, yağ çok pahalıymış. Ben şu kahvenin fiyatını düşürmem lazım ya. Kahvenin fiyatını düşürmek lazım. Ee, on iki yapalım bunun fiyatını. Alın kahve alın. Kahve alın, tamam mı? Kahve alın hocam. Yumurta getirmiyorum ben ya. Yumurtaları taze olmuyor bu şeyin, kasabanın, o yüzden. Yumurta getirmiyorum. Biliyor musun? Bir ekmeğe kart çıkarmayın ya. Ya benim duvar çok kötü oldu ya. Yarısı bok sarısı, yarısı pembe oldu. Çok kötü oldu. Çok çirkin oldu ya. Bunu mu aldın sadece? Adamlar çay bulamıyor. Çay almak lazımdı ya. Çay ne kadar burada? Ne kadar? Neyse al hadi al. Şş, ne yapıyorsun lan? Şş, ne yapıyorsun oğlum? Cebe mi attı o? Aa, sağa sola bakıyor bir de. Aa.
Ha, ne yapıyorsun? Şşt, alo! Ne yapıyorsun? Gel buraya! Gel buraya! Gerizekalı! Beyefendi özür dilerim, bir saniye. Sizin rızkınızı çalıyordu adam. Evet buyurun. Vallahi bakmak lazım ya sürekli şuraya. Heh, kahve alıyorlar artık. <clears throat> Hoş geldiniz. yirmi sekiz. Ay, yerler bok götürüyor. Yerler bok götürüyor. Aga şu borcu ödeyelim ya. Borcu ödeyemedik vallahi. Ne yapacağız? Ben şu çayı da koyayım da. Çünkü adamlar çay içmek istiyor. İçsinler çay. Heh, beyefendi lütfen satın alın düzgünce. Bak düzgünce satın alın. Bok iç. İnsan gibi şurada para kazanmaya çalışıyorum. Beni sinirlendirmeyin. Ne kadar al. Temizleyelim yerleri. Dükkan bok götürüyor. Allah kahretsin. Ne yapıyorsun lan? Heh. Alıyorsan al, almıyorsan defol git. Uğraştırma beni. Camları da temizledim. Şu abiyi de alayım günü bitireyim. sekiz T L. Hadi abim. Hadi şu abiyi de alayım günü bitireyim. Ya aman almıyorsanız almayın be. Benim, benim fiyatlar değişmiyor. Buradaki fiyatlar böyle. Kapatacağım kapatacağım. Evde hanım bekliyor. Benim de bir sosyal hayatım var ya. Hanım bekliyor evde. Evet. dört yüz altmış T L'miz var. Ekmeğin fiyatı artmış. Ama bende zaten bir tane ekmek var. Oo! Ekmeği altı lira yapabiliriz. Hemen gidip ekmek alayım. Ekmek almaya gidelim. Çekilin yoldan. Düt düt. Ekmek almaya geldim. Keşke iki tane alıp götürebilsem ya. Abi kredim çeksek ya. Bu böyle olmaz ya. Böyle böyle işletilmez abi burası. Vallahi bak ben size söylüyorum arkadaşlar. Öde öde faturaları öde. Alamıyor mu daha? onuncu seviye olmak lazımmış. Tüh. Ben bugün çok satış yapacağım lan. Bunu al, bunu al. Uğraşamayacağım. Satın al. Bugün satacağız lan. Çok satış yapacağım dediğim dükkana bak abi. Fakir gibiyiz ya. Neyse, çok satış yapacağız. Ah, amacım bu değildi. Heh. Ay çok çirkin koydum. Heh. Gel. Siyah çok, çok mu pahalı bakayım? Siyah çay da biraz pahalıymış evet. sekiz lira yapalım siyah çayı bari. Kasalar çok dolu mu? Bunun pahalıymış ya. Bakayım. Ya s**tir lan. Hatta beş lira yapayım. Oğlum bu kasalar çok dolu ne demek ya? Oha, kırk altı lira yapmışım. altı lira yapacaktım. O ne demek lan? Kasayı aç. Ha. Aa, ben de diyorum ne diyor la bunlar? Ay özür dilerim arkadaşlar ya. Şu abla ne yapıyor? Dur dur şu abla bir şey yapıyor bak. Ha tamam al, satın alıyormuş tamam. Tamam bir şey yok. Ablayı dövecektim neredeyse. Alın alın. Beni sinirlendirmeyin. Ay üç yüz otuz üç lira çekiyordum. Pardon. Bugün var ya köpek gibi satış yapacağım lan. O borç kapanacak oğlum bugün. Borcu kapatacağız. Yemin ettim borcu kapatmaya. Sonra da araba alacağım.
Ha! Lan! Gözümün önünde yapma lan. İç. Ah! Of of, nasıl cepliyor, nasıl cepliyor, şuna bak. Şuna bak nasıl cepliyor. Bak bak. Bak bak. Çok çok alıyor bir de. İt. Senin ağzına sıçarım ha. Ağzına ederim senin. Senin ağzına ederim. Git. Defol git. Hanımefendiler, özür dilerim. Ya çok pahalıysa yeme. Çok pahalıysa yemezsin kardeşim. Burada hem şey yapacağım da. Şu ışıklarımı bir açayım. Evet, altı yüz lira oldu. Borçları ödeyebiliyoruz mu bakayım? Ne oldu lan? O ne demek? yetmiş bir değil de elli altıya. Alırım. Hem de iki kutu. Temiz. Yorulma, yorulmayom hem de. Nasıl bir konuşmaysa yorulmayom hem de. Bakayım borçlarıma. Borç ödeyeceğim, borç. Banka. Erken öde. Ya sıçacağım şimdi çarkına senin ha. La git. Allah Allah. Şurada borcumu yeni ödemişim. otuz dolarım kalmış zaten cebimde. Para üstü veremeyeceğim millete ya. Sıçtırtmayın çarkınıza. Ablacığım içme o zaman ya süt. İçme, al mısır gevreğini gel. Ağzına dökersin mısır gevreğini. İki tane çay alıyor gelmiş bana süt pahalı diyor ya. Anca kahve ya. Üf, ben çok yoruldum buraları doldurmaktan ya. Para kalmadı yine. Yine fakir olduk. Fakirlik gözün kör olsun. Neler olsun böyle fakirliğe. Artık fakir olmak istemiyorum. Zengin olmak istiyorum, zengin. Open. Kaç dakikadır oynuyorum ben? kırk altı dakikadır. Ay Cancel. Devam. Lan ne oluyor? Aaaa!